Saray ilçesinde bir açılış programı için geldik. Saray Belediye Başkanı'nın kapısında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı, değil mi? Yanlış söylemiyorum. Sayın Ece Zeybek Tekirdağ'da, Tekirdağ örgütlerinde. Tabii erken seçim var. Tabii öncelikle bir yayınımıza hoş geldiniz diyelim. O durum nasıl gidiyor?
Hoş bulduk. Bizim açımızdan koşturmaca devam ediyor. Ekrem Başkanımızın, A takımının, tutuklu öğrencilerin ve diğer bütün muhalif kesimlerin özgürlüğüne kavuşması için, erken seçimin gelmesi için çalışmaya devam ediyoruz. İmza kampanyamız iyi bir şekilde devam ediyor. Tekirdağ'da imza sayımız 20 bini aşmış bulunmakta. Yine Türkiye genelinde de 10 milyon oldu. Şu an en son bilgim dahilinde 10 milyonu geçtiğimiz civarındaydı. Bu şekilde devam ediyoruz. Başkanımızı alana kadar, erken seçim gelene kadar durmadan çalışmaya yine devam edeceğiz.
Evet, Tekirdağ'da aynı zamanda kadın kollarında, bir de genel merkezde kadın kollarında olunca diğer rakipleri diyelim, bir erken seçim olursa, ön seçim olursa bir tık daha biz önde görüyoruz. Ece Hanım erken seçim olursa seçime hazır mı?
Biz kadın kolları olarak seçime her zaman hazırız. Kadın kolları seçim olsa da olmasa da her zaman sahada, gerek evlerde gerek meydanlarda imza toplamaya devam ediyoruz.
Milletvekili adaylığı olacak mı? Ön seçime girecek misiniz? Yani muhtemel listeye Ece Zeybek'i de yazalım mı?
Şimdilik öyle bir düşüncem yok. Zaten hali hazırda aktif görevim bulunmakta. Bu görevimden devam etmeyi, yol arkadaşlarım için, Tekirdağ'dan çıkacak milletvekili adaylarımız için çalışmayı düşünüyorum. Şimdilik öyle bir düşüncem yok.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bizi izlemeye devam edin.